Ahmet abi çek yeterli. Arkadaş çek kardeşim sen bunu.
Herkese merhaba. Çok özür dilerim. Buraya doğru.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Sağ ol.
Sayın Genel Başkanımız Nihat Yurdakul'un önünde konuşmak çok kolay değil. Kendisi Türkiye'de işçi sendikacılığının yaşayan bir efsanesi, büyük bir duayen. Kendisine bugüne kadar vermiş olduğu tüm emek mücadelesi için bir işçi çocuğu olarak, bir emekçi olarak hepinizin huzurunda öncelikle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Burada alanlarda beraber mücadele ettiğim çok şube başkanı arkadaşım var. Kendilerinin ne kadar çetin ceviz mücadeleci olduklarını iyi biliyorum. Bizimle de çok zorlu bir süreç olmadı. <laughs> Kolay geçti.
Biraz zorlandık başkanım biraz da.
İlk sözleşmeyi belediye sendikası imzalayacağım diye söz vermiştim. Şükür sözümüzü tutabildik. Beraber mesai yaptığım çok kıymetli arkadaşlarım da buradalar. Bornova Belediyesi'ndeki tüm bu sözleşmenin muhatabı olan arkadaşlarımızın hepsini sendika şube başkanımız aramış ve onaylarını almış. Tüm herkesin memnuniyet içerisinde olduğu bir sözleşmeye imza atmanın keyfi ve onuru benim için çok büyük.
Ben öncelikle bütün süreçlerde olduğu gibi bu süreçte de desteğini ve tecrübesini bizden esirgemeyen Türkiye'deki işçi sınıfının umudu ve önderi Genel Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Daha önce emek mücadelesini sendikacı olarak birlikte verdiğimiz, adaylık sürecinde de sendikamıza gelerek sözleşmeyi en iyi şekilde burada imzalayacağını sözünü veren, bugün de bu sözünü tutan, bundan sonra da emeği ve ekmeği birlikte büyüteceğimize inancımın tam olduğu sevgili dostum Bornova Belediye Başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Biraz önce söyledim. Bakmamalı. Bizi ayakta tutacak, o özgürlük mücadelesini verecek güce sahip olacak. Tabii ki ekonomik dayanağımızı elde tutmamız lazım. Bunu esirgememeleri lazım. Çalışanların demokratik hakları kısıtlı, kısıtladılar. Bunları kendimize kalkan yapalım da işte çalışanların alın terinden kısalım anlayışı anlayış değil.